Şapkam nerede?
Tamam mı? Hazır mısınız? Hazır. Çık.
Dikkatli, dikkatli inişlerde dikkatli.
Haydi Azat!
Bugün Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün imkanları ile kendilerini geliştiren kayaklı sporcularımız, Kayak Federasyonumuzun Erzurum'da yapacağı bölge elemelerine katılmak için il elemelerine katıldılar. on iki kategoride yaklaşık altmış sporcumuz bugün yaklaşık iki saattir burada yarışma gerçekleştirdiler. Seçilen öğrencilerimiz Hakkari'mizi Erzurum'da ayın on dördünde başlayacak olan, on dört Ocak'ta başlayacak olan bölge elemelerinde temsil etmeye hak kazandılar. Gençlerden beklentimiz ülkemizi kayaklı spor alanında çok güzel bir şekilde hem ilimizi hem ülkemizi temsil etmeleri. Onlara inanıyoruz, onlara güveniyoruz. Her türlü desteğimiz arkalarında, Hakkari ili olarak, Yüksekova ilçesi olarak her türlü desteği kendilerine veriyoruz. Zaten şu anda arkamızda görünen tesisimizde önümüzdeki sezon bitmiş olacak. Burada çok daha profesyonel bir kayaklı spor tesisi hazırlamış olacağız. Gençlerimize başarılar diliyoruz. Hepsine e, azimle çalışmaları konusunda yüreklendiriyoruz. Hepsini çok seviyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
O on dokuz kategorisi etaplar için bugün il birinciliği yaptık. Umarım e, diğer yarışlarda da şampiyonluk getiririz. E, hedefimiz diğer etaplarda Türkiye şampiyonluğu getirmek.
Hadi bakalım. Ee, Oğlum, bak göğsümüzü kabardın ha. Bak bekliyoruz. Sizleri televizyonda izlemek istiyoruz. Sen ismin neydi? Hamit Tekin. Hamit. Hadi bakalım Hamit. Allah yardımcın olsun. Tamam, bekliyoruz.
Yok.